Merhaba sevgili dinleyici, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldin. Şey, hiç düşündün mü? Mesela bir köpeği ailenin bir parçası gibi nasıl sevebiliyoruz da e, aynı zamanda akşam sofrasında bir kuzu yemeği olabiliyor?
Evet, evet. Ya da işte laboratuvardaki fareler için üzülürken evdeki sivrisineği anında yok ediyoruz. Bu, bu çok yaygın bir durum aslında.
Aynen. İşte bu kafa karıştırıcı durumlar sadece sana özel değil. Bugün Herzog'un Sevdiklerimiz, Tiksindiklerimiz, Yediklerimiz kitabı var ya, onun ışığında biraz ilerleyeceğiz.
Hı hı.
Hayvanlarla kurduğumuz bu e, çelişkili diyebileceğimiz ilişkinin köklerini inmeye çalışacağız. Yani amacımız ne? Bu tutarsızlıklar neden var? Zihnimiz, kültürümüz bize nasıl oyunlar oynuyor? Biraz bunları çözmek.
Kesinlikle. Herzog da zaten kitabına tam olarak buna parmak basıyor. Yani hayvanlar söz konusu olduğunda bizim o ahlaki pusulamız şaşırtıcı derecede değişken olabiliyor.
Evet.
Tutarlı olmak neredeyse imkansız gibi duruyor hatta. O yüzden bugün işte insan psikolojisi, kültürel kodlarımız, hatta belki evrimsel mirasımız. Bütün bunların bu karmaşık denklemdeki rolünü bir anlamaya çalışalım diyorum. Neden bu kadar tutarsızız? Bunu bir masaya yatıralım.
Harika. O zaman e, ilk akla gelenle başlayalım mı? Herzog'un da bahsettiği o içsel çatışma durumu. Yani duygusal bir bağ kuruyoruz bir canlıyla ama aynı zamanda onu pratik bir amaç için de kullanıyoruz.
Evet, evet.
Kitaptaki Ron'un hikayesi mesela çok çarpıcı bence. Laboratuvarda deney için kullandığı kediler var. Onlarla oynuyor, isimler takıyor falan ama ama deney bitince onları feda etmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Bu şey değil mi? Bir yandan o sevgi bağı, diğer yandan o hayvanın bir araç olması. Çok ağır bir ahlaki yük gibi.
Tam olarak öyle ve bu sadece laboratuvarlarla sınırlı bir durum da değil aslında. Yani çiftlik hayvanlarına bakan insanları düşünelim, onlar da benzer ikilemler yaşayabiliyor.
Doğru.
Bu durum hayvanlarla ilişkimizdeki temel gerilimlerden biri aslında. Onları hem bir can olarak görmek hem de bir nevi mal ya da araç olarak görebilmek. Herzog'a göre bu kaçınılmaz bir insani durum biraz da.
Peki başka ne gibi faktörler var bu tutarsızlığın arkasında? Sanırım bir hayvanın nasıl etiketlediğimiz, nasıl tanımladığımız da çok etkili oluyor.
Kesinlikle. Herzog buna çerçeveleme diyor. Yani bir hayvana hangi pencereden baktığımız ona karşı tutumumuzu doğrudan belirliyor. Kitapta sosyozoolojik ölçek diye bir kavram var. Bunu çok güzel açıklıyor aslında.
Sosyozoolojik ölçek.
Evet, yani hayvanları zihnimizde farkında olmadan kategorilere ayırıyoruz. İyi kötü, sevimli iğrenç, faydalı zararlı gibi. Mesela köpek örneği çok iyi. Aynı hayvan, yani köpek, Batı kültüründe nedir?
Evet.
Evcil hayvan sevilir, belki bir faydası yoktur ya da eşlik etme faydası vardır. Ama bazı Asya kültürlerine bakıyorsun, yiyecek olabiliyor.
Evet, biliyorum.
O zaman ne oluyor? Faydalı ama bazıları için tiksinti verici. Ya da bazı bölgelerde başıboş köpekler haşere gibi görülüyor, zararlı ve tiksinti verici. Yani aynı hayvan, tamamen farklı çerçeveler.
Ve bu çerçeveler sabit de kalmıyor sanırım, değil mi? Yani kültüre, zamana göre değişiyor. Dün zararlı denen bir şey bugün korunması gereken olabiliyor.
Aynen öyle, çok dinamik bir süreç bu. Kültürel değerler değiştikçe, ekonomik koşullar değiştikçe, bilimsel bilgiler arttıkça hayvanları o ölçekte yeniden konumlandırıyoruz. Atları düşünelim.
Hı hı.
Savaş ve tarım aracıydı. Şimdi daha çok sevilen bir hobi hayvanı. Yani çerçeveleme dediğimiz şey sürekli değişiyor, dönüşüyor.
Anladım. Bir de işin içine beynimizin o kestirme yolları giriyor galiba. Ahlaki kararlar verirken her zaman öyle uzun uzun mantıklı analizler yapmıyoruz sanki.
Evet, evet, buluşsal yöntemler diyoruz bunlara. Zihinsel kısa yollar aslında. O meşhur tramvay problemi var ya, hani bir kişiyi kurtarmak için beş kişiyi feda eder misin gibi.
Evet, bilirim.
İşte onun hayvanlarla ilgili versiyonları var. Ve deneyler gösteriyor ki çoğu insan bir insanı kurtarmak için bir hayvanı feda etmeyi, hatta bazen çok sevdiği kendi köpeğini bile feda etmeyi daha rasyonel bulabiliyor.
Yani önce insan kuralı devreye giriyor.
Aynen öyle. Bu içimize işlemiş bir önce insan refleksi. Belki de türcülük dediğimiz şeyin bir yansıması. Herzog da tam bu noktayı sorguluyor. Farkında olmadan bu içselleşmiş ön yargılar kararlarımızı nasıl şekillendiriyor?
Çok ilginç. Peki ya hayvanlara insani özellikler yükleme eğilimimiz? İnsan biçimcilik diyoruz galiba buna. İşte kedimiz sürtününce, "Aa beni seviyor" diyoruz. Yunusların ağız yapısını gülümseme sanıyoruz.
Çok doğru bir nokta. Bu eğilim, yani antropomorfizm, hayvanlarla bağ kurmamızı kolaylaştırıyor belki ama Herzog'un da belirttiği gibi çoğu zaman yanıltıcı olabiliyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki Yunus'un o gülümsemesi aslında tamamen anatomik bir yapı. Kedinin sürtünmesi de genellikle sevgi gösterisinden çok koku bırakma, bölge işaretleme veya ilgi isteme davranışı olabiliyor.
Anladım.
Yani onları yanlış yorumladığımızda ihtiyaçlarını da yanlış anlayabiliyoruz. Bu da onlara yönelik tutumlarımızda e, kafa karışıklığına yol açabiliyor doğal olarak.
Ve son olarak da sanırım hepimizin en çok mücadele ettiği şey inançlarımızla davranışlarımız arasındaki o rahatsız edici boşluk, bilişsel uyumsuzluk.
Ah evet, bu hepimizin e, günlük hayatta sıkça deneyimlediği bir şey aslında. Hayvanları çok sevdiğimizi söylüyoruz ama belki de endüstriyel çiftliklerden gelen etleri yiyoruz.
Ya da işte hayvan hakları savunucusu birinin deri ayakkabı giymesi gibi örnekler de var kitapta sanırım.
Aynen öyle.
Bu çelişki bizi içten içe rahatsız ediyor. İşte bu rahatsızlıktan kurtulmak için Herzog'un dediği gibi birkaç yolumuz var. Ya davranışımızı değiştiriyoruz, mesela vegan olmak gibi.
Evet.
Ya inancımızı biraz esnetiyoruz, hani ama bu hayvanlar zaten bunun için yetiştiriliyor gibi kendimizi rahatlatacak düşünceler buluyoruz. Ya da durumu tamamen görmezden gelip kendimizce bir mantığa büründürüyoruz.
Yani bir şekilde o içsel çatışmayı azaltmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Bu tutarsızlıklarımızla bir şekilde yaşayabilmek için kullandığımız çok güçlü bir psikolojik savunma mekanizması aslında.
Anlıyorum. Yani özetle hayvanlarla olan ilişkimiz öyle siyah beyaz, basitçe seviyoruz ya da sevmiyoruz diye açıklanacak bir şey değil. Çok katmanlı. Psikoloji, kültür, biyoloji hepsi işin içinde.
Kesinlikle öyle. Herzog'un bize sunduğu en önemli ders belki de bu. Bu alanda mutlak doğrular, böyle net, kolay cevaplar aramak yerine e, bu çelişkilerimizin farkına varmak daha önemli. Neden böyle davrandığımızı anlamaya çalışmak.
Evet.
Ve hayvanlarla ilişkimizde daha bilinçli, daha düşünülmüş kararlar vermek için çabalamak, yani tutarsızlıklarımızı hemen yargılamak yerine onları anlamaya çalışmak çok daha yapıcı bir yol gibi duruyor.
Belki de bu kafa karışıklığı, bu çelişkiler insan olmanın doğal bir parçasıdır, ne dersin?
Olabilir, olabilir. İnsan doğasının karmaşıklığının bir yansımasıdır belki de.
Peki sen sevgili dinleyici, kendi hayatına baktığında hayvanlarla ilişkilerinde ne gibi tutarsızlıklar fark ediyorsun? Bunlarla nasıl başa çıkıyorsun ya da belki de çıkmaya çalışmak mı gerekiyor her zaman? İşte bu sorularla seni biraz düşünmeye davet edelim. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde tekrar buluşuncaya dek şimdilik hoşça kal.